Nevin'in ve Nurşen'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle bir börek yapacağım. Farklı bir börek. Bunun için bana evvela öncelikle üç tane yumurta, yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırıyorum. Onların öbür yumurtalarımı kabıma alıyorum. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir su bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz alıyorum. Bunları güzelce çırpıyorum. Öncelikle çırpmam gerekiyor. Güzelce çırpacağım. Çok farklı, çok güzel bir börek olacak bu. Bunu bir yiyen bir daha yemek istiyor. Ben e, yaptığım zaman e, bize öyle oldu. Siz de yaparsanız beğeneceksiniz eminim. Çok da rahatlıkla ağız tadıyla yiyeceksiniz. Şimdi üç buçuk su bardağı un ekleyeceğiz. Ama bunu yine de dikkatli bir şekilde aldığı kadar. Yani ben üç buçuk bardak kullandım ama bazen tabii ki değişebiliyor. Şimdi unlarımı ilave ediyorum. Güzelce. Şimdi üç bardağımı koydum. Şimdi elimle devam edeceğim. Geri kalanını da e, un aldıkça koyacağım. Yumuşacık böyle kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğim. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Güzelce hazırladım. Lavabomun üstünde de biraz yoğurdum. Şimdi bunu dört eşit parçaya böleceğim. dört kulak memesi yumuşaklığında bir hamur oldu. dört eşit parçayı dört yufkayla börek. Bu böreğin adı beyaz börek. Benim bir arkadaşım var. Adı Beyaz. Ee, o çok yapıyordu. Çok lezzetli. Onda yemiştim. Çok beğenmiştim. O yüzden <laughs> ben bu böreğimin ismini Beyaz taktım. Arkadaşımın ismini verdim. Beyaz börek. Hazırlayacağım. Bir nişastayla açacağım bunu. Şimdi oklavamı, oklavamla yufkamı açıyorum.
Nişasta, bolca nişastaladığım. Bu nişastayla açılacak. Yalnız arkadaşlar e, isteyen bir yemek kaşığı buna nişasta koyabilir. Pardon, sirke koyabilir. Ben unuttum koymaya. Ama bu seferlik sirkesiz yapacağım. Ama sirkeyle de harika oluyor. Daha kıyır kıyır oluyor. Nasıl olduysa unuttum. Ama sirke de var bunun içinde bildiğim kadarıyla. Ama yaptığımız zaman muhteşem olacak. Evet arkadaşlar, açtım hamurumu. Şimdi güzelce nişastalıyorum onu. Her tarafını. Şimdi katlıyorum. Şimdi katladığım bölümleri de nişasta, güzelce nişasta sürüyorum. Oraya da sürüyorum. Şimdi mektup kapatır gibi, zarf gibi yapıyorum her dört tarafını. Şimdi orayı da sürüp kaldırıyorum. Şimdi ilk açtığım hamurdan başlayarak tekrar açıyorum hamurumu. Şu an hiçbir şey koymadan. Artık nişastası falan fazlasıyla var. Açıma böyle devam ediyorum. Tepsime göre açacağım ve yerleştireceğim güzelce. Önce iki tane hamurumu böyle tepsiye üst üste koyacağım açıp. Arasına güzel bolca peynir ekleyeceğim. Yalnız peynirli olacaktı. Peynirim maydanozlu falan olacaktı. Fakat maydanozum yok. Şu an bulamadım. Ee, olmadığı için ben maydanozsuz yapacağım. Ama maydanozlu yaparsanız daha da güzel olacak. Bunu unutmayın. Varsa mutlaka maydanoz katın. Benim olmadığı için katamıyorum. Şimdi iki kat açtım. Şimdi içine peynirimi yerleştiriyorum. Dediğim gibi biraz da yağlıymış peynirim. Ama e, maydanozlu olsaydı çok daha güzel olacaktı. Şunu ama bolca güzelce peynirle her tarafına yerleştireceğim. Peynirim yağlı olduğu için biraz cıvık gibi oldu. Ama daha lezzetli olacak bundan. Dilerseniz bunu kaşarlı da yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Şimdi kare şeklinde keseceğim. Dört tane hamurumu yerleştirdim. Böyle kare şeklinde güzelce kesip, bu arada kollarım da nişasta oldu. Biliyorsunuz hamur açıldığı zaman biraz böyle olabiliyor. Baklava gibi keseceğim. Bu bayağı baklava gibi bir börek oluyor ama çok, tabii ki börek çok da güzel bir börek oluyor. Çok lezzetli oluyor. Ya gerçekten tavsiye ederim. Böreğimin adı Beyaz, biliyorsunuz. Beyaz börek. Arkadaşımın ismi Beyaz. Bir bardak süt üstüne dökeceğim. Bir bardak sütü böyle güzelce üstünden gezdireceğim. Şimdi tereyağımı güzelce bir çay bardağı erittiğim tereyağını üzerine döküyorum. Güzelce. Şimdi de yumurtasını güzelce ayırdığım bir adet yumurtayı da güzelce üzerine süreceğim. yüz seksen dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirmeye koyacağım. Her tarafına sürdüğüm yumurtayı güzelce. Ben yüz seksen derecede pişiriyorum ama fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. iki yüz de olabilir. yüz seksen, ben yüz seksende pişireceğim. Yarım saat sürebilir, belki daha fazla, daha az olabilir. Fırınınıza göre kendiniz ayarlayın. Arkadaşlar, evet, böreğimin son hali. Şimdi fırına koyacağım bunu. Üstüne çörek otu koydum. Ama o yine sizin arzunuza bağlı. Çörek otu da olabilir. Ee, koymayabilirsiniz de. Şimdi fırına koyacağım. Arkadaşlar böreğim pişti. Şimdiki son hali. Bakın nasıl çok da güzel oldu. Görüntüsü de çok güzel. Lezzeti kendinden daha güzel. İnanın bir kez yaptığınız zaman bir daha yapmak isteyeceksiniz. Nevin ve Nurşen'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.